Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Sakarya Sapanca hava durumuna göz atacağız. Sapanca'da öğleden sonra hava 15.00'da 23 derece olacak. Uzunkum 23, Şekerler 24, Sakarya Merkez 24, Aşağı Dereköy 24, Eşme 24, Yanık 22 derece olacak. Yağış miktarına baktığımız zaman ise herhangi bir yağış gözükmüyor. Yani hava açık. Bulut oranlarına baktığımız zaman Sapanca %20, Sakarya Merkez %40, Erenler %60, Boğazköy Kışlaçay %10, Akçay Mahallesi %20, Yanık %0 bulut oranına sahip olacak. Rüzgar oranlarına baktığımız zaman Sapanca 13 km saat, Sakarya 16, Merkez, Ahmediye 11, Çaybaşı Yeniköy 13, Erenler 14. Etrafa baktığımız zaman ise İzmit 11, Maşukiye 14 km saat olacak. Nem oranına baktığımız zaman Sapanca %50, Sakarya Merkez %50, Gebeş %50, Karaçam %50, Beşevler %50, Tepetarla %50, yani komple %50 nem oranına sahip bir bölge görüyoruz. Yurt geneline baktığımız zaman ise çoğu yerde yağış gözükmüyor. Sadece Kayseri, Malatya, Şanlıurfa taraflarında yer yer sağanak yağışlar gözüküyor. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.